Evet. Enginar. Şimdi sen topraktan koparılmamış, tazecik, mutlu bir enginar olarak mı yaşamak istiyorsun? Yoksa tuzlu suda bırakılmış çanak enginar olmak mı istiyorsun?
Tehditlerinize boyun eğmeyeceğim efendim.
Şşş, oğlum bak bizi delirtme bak. Bak ben insaflı adamım, vicdanlı adamımdır. Ama Pampam benim gibi değildir. Pampam acımasızdır. Pampamın şakası olmaz.
Korkutamazsınız beni efendim. Ne yapacaksınız yani? Öldürecek misiniz?
Enginar Bey, sizi öldürüp kolaya kaçar mıyız hiç?
Ben kolaycıyım, hemen sıkarım.
Ya yeter lan artık indir. Oğlum indir bak şu silahını. Pampamı duymadın mı? Patronu duymadın mı? Sus. Allah Allah. Ne yapacağız? Ha? Pampam bu kadar emek harcadı bu eve. Yıllardır uğraşıyor böyle. Bütün eve kan gölüne mi çevirek yani? En iyisi biz bizim mekana götürek beyefendiyi.
Ofis olmaz, ofis olmaz.
Patron, biz müsaade köşede bir konuşabilir miyiz?
Oğlum ofis falan değil lan, bizim işkencehaneye gidelim diyorum.
Oğlum biz böyle boş boş konuşuyoruz da bu adama gerçekten işkence mi yapacağız? Ağzını burnunu kıralım bitsin gitsin ya.
Yok, iz bırakmadan halledeceğiz.
İz bırakmadan mı?
Ya sen, ben de Pampan'la rahat ol. Sen oraya bir daha gitmeyelim, çağır buraya da.
Evet Enginar Bey, buyurun. İmalathanemize gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz efendim? Nereye anlamadım.
Enginar Oyma ve İşleme Merkezi'ne. Ruhi al gel.
Oyma merkezi mi? Enginar oyma mı? Yok efendim ben gitmiyorum.
Hadi Ruhi, hadi Ruhi, hadi konuşturma Ruhi.
Ben gitmiyorum efendim. Ne yapıyorsunuz? Enginar oyma merkezi nedir? Ya yapmayın efendim lütfen. Ya lütfen ben gelmek istemiyorum imdat.
Ya daha konuşma, geç.
Vallahi imdat yapmayın efendim.
Geç.
Onca restoran gezdim. Böyle lezzetli hamsi kapama yemedim. Tadı damağımda kaldı.
Daha önce burayı nasıl keşfetmedin Ebruş? Hem de senin gibi bir restoran avcısı.
Bazı güzellikler kendini saklamayı sever. Ama Ebruş elbet sobeler. Pardon, bakar mısınız? Hesabı rica edebilir miyiz?
Tabii, tabii. Buyurun. Başka bir arzunuz, isteğiniz var mıydı?
Var. Şefinizi görebilir miyim?
Niye, ne oldu? Yemeklerimi beğenmediniz yoksa?
Vallahi beğenmedik. Çünkü bayıldık.
Uy. Uy, aha, korkuttunuz beni ha, korkuttunuz beni. Şef benim, hatta restoranın işletmecisi de benim. Hamsi kapamayı da ben yaptım.
Siz ne yaptınız şefim? Bu balıkları cennetten mi tuttunuz?
Yo, buradan bu denizden, Karadeniz'den tuttum ama içine de sevgimi kattım.
Bu kadar güzel bir restoranın böyle tenha olması şaşırtıcı. Fiyatlarınız mı yüksek acaba?
Yo değil, ha, bakabilirsiniz gayet uygun fiyatlarımız.
Aa, sahiden uygunmuş. E sorun ne o zaman?
Üf, bilmiyorum ki yani. Aha lezzet desen var. Efendime söyleyeyim hijyen var. Ay, fiyatlarımız uygun ama bir tek müşteri yok ya. Niye acaba? Bu benim iç sesim. Aa, arada yükselirim diye ben kendi kendime soruyorum ama işte bilmiyoruz yani.
Böyle köşeye saklanmış keşfedilmeyi bekliyorsunuz. Ama neyse ki sobelendiniz.
Af buyurun, neylendim?
Şanslı gününüzdesiniz şefim. Ben Deniz Ebru, Sobe Ebruş. Halkla ilişkiler ve pazarlama uzmanıyım.
Ebruş böyle saklı güzellikleri önce sobeler, sonra meşhur eder meşhur.
Hamsi kapamalarınız bir dünya klasiği olacak.
Oy, ya turşu kavurmalarım. Onlar da sevenlerle buluşacak mı?
O da bir şey mi? Pancar çorbanızı içmek isteyenler kapı pencere kıracak. Tabii siz de isterseniz.
İsterim, isterim tabii isterim ama nasıl olacak bu iş? Müşterileri böyle yoldan mı çevireceğiz?
Onun gibi bir şey. Bütün turizm ajantalarını tanırım. Ebruş deyin hemen bilirler. Onlara cazip bir teklifle gidersek otobüslerinin uğrak mekanı burası olabilir.
Oy inşallah. Peki nasıl olacak? Ben size maaş mı vereceğim bu durumda?
Denklem çok basit. Ben size turist getireceğim. Siz de bana kazandığınızın %10'unu vereceksiniz. Ne dersiniz?
Vallahi oldu derim. Ne diyeyim? Keşke ha dün karşımıza çıksaydınız Ebruş.
Doğru zaman bugüneymiş. Şef.
Yıldız. Yıldız Mollaoğlu benim adım.
Çok yakında yine görüşeceğiz Yıldız Şef. Buranın en parlak yıldızı olacaksınız.
Oy inşallah inşallah. Tamam, ayağınıza sağlık. Haydi görüşmek üzere.
İyi günler.
Sağ olun. Hadi selametle. Uy. Uy yenge yenge. Aa, çok güzel, çok müjdeli bir haberim var ha.
Ne oldu? Balıklar mı çürüdü, buzdolabı mı bozuldu? Bu koku ne ya?
Yok kız, aha mis gibi balık kokuyor ya.
Üf, Yıldız. Ay. Oh. Oh. Vallahi Yıldız, evlat kuşum içeride dekmikliyor. Bütün koku içime sindi ya.
O yenge ne kadar abarttın ya, ne kadar abarttın. Aha mis gibi balık kokuyor işte.
Kocamdan kaçarken daha beterine düştüm.
Niye? Abimden niye kaçıyorsun?
Kokuyu. Dayanamıyorum Yıldız ya, katlanamıyorum.
Ya yenge, şimdi sen hamilesin ya, hassaslaştın. Ondandır yani, normal.
Ay vallahi dayanamayacağım. Çok kötü kokuyor Yıldız ya. Gel dışarı çıkak.
Kız dur, aha, hava buz gibi, hasta edeceksin kendini ya. Şey yapalım ha, tamam bizim eve gidelim. Hem ben Kuzey'i merak ettim zaten, gidip bakarız.
Ne oldu? Niye merak ediyor? Bir şey mi oldu? Ay ben niyeyse ya. Hadi gidelim bu balık cehenneminden ya. Hadi. Ne vallahi bayılacağım.
Tamam ha.
Eve gidelim konuşak evde. Ay.
Tamam dur geliyorum ha.
Ay. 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 Ay.
Yala!
Ay.
Lan!
Ay. Ay.
Ha, vazgeçtin mi lan? Şikayet edeceğim mi lan bizi?
Edeceğim. Edeceğim.
Oğlum bak şimdi gülüyorsun da birazdan gülmekten katıla katıla kalp geçireceğim. Bak yol yakınken dön bak.
Dönmem. Edeceğim vallahi edeceğim. Ay ay. <laughs> Devam devam. Ben ne zamandır böyle ay, ay böyle gülmemiştim. <laughs>
Adam manyak çıktı adam.
Bu muydu oğlum iz bırakmayan işkence yöntemi?
Ay.
Oğlum şimdi sen bunu böyle pişmiş kelle gibi güldüğüne bakma birazdan <laughs> sökülecek yani, pes edecek yani.
Söyle, şikayet edecek mi lan bizi?
Edeceğim. Hepinizi tek tek şikayet edeceğim. <laughs> Ay.
Ya gülme diyeyim lan, gülme. Bak sıkacağım lan vallahi, vallahi sıkacağım ha.
Ya yeter sen de sıkma artık be kardeşim.
Ama Kuzey sinirimi bozuyor.
Ama Kuzey sinirimi bozuyor.
<laughs> Oğlum aynısını yaptın lan.
Oğlum aynısını yaptım lan.
Ha oğlum aynısını yaptın lan.
Lan yeter ya. Sen buna işkence diye yapıyorsun. Adam zevkten dört köşe oldu oğlum ya.
Ya oğlum bir dakika, bu tuzu mu az koyduk? Oğlum 10 numara Churchill yaptık ayağına. Tuzu yalamıyor bu ya.
Churchill ne lan?
Cahil. Sen ne bileceksin? Elma portakal karışımı içecek o. Yani bu tuzu az mı acaba? Hayvan mı yalamıyor, keçi mi yalamıyor bunu ya?
Sen yala o zaman.
Kuzey ayıp oluyor ama ya. Adamın ayasını mı yalayayım şurada ben? Kaç yaşında adamım yani. Yapma. Yok bu, vallahi bu yılışık enginarda bir suç yok. Bu keçide problem var. Oğlum bir gel bakayım. Ben mi konuşayım bununla? Yok yok ya, böyle olmayacak yani, anlamıyor ben hiçbir şekilde. Yalamam diyor, öyle iştahlı diyor. İstediği gibi olmamış mıymış? Neymiş yani saçma sapan. Kaldır lan şu yılışı. Kaldır şu yılışık enginarı. Başka yol deneye kaldır. Evet bir şey. Çık sen de ne yapıyorsan yap. Gel buraya. Gelir misin? Oğlum öyle demek istemedim. Gel şuraya tamam. Gel al tamam gel. Gel lütfen gel tamam.
Buraya gel, gel şuraya. Şuraya gel.
Tamam gel, özür dilerim gel. Gel hadi tamam. Kuzey bana müsaade edin de bir konuşayım, gönlünü alayım oğlum ya. Keçi çok kötü oldu ya. Gel hadi.
Eski!
Hadi gel. Kuzey! Vurdu oğlum, ayağıma vurdu ya.